Peki bunu neden tekrar yapıyoruz?
<laughs> Ben soru sormam, sadece emirlere uyarım. Adilla metal bir yol yapın dedi. Ben de metalleri yayıyorum. Sonra eve gideriz, yemek yeriz, biraz antrenman yaparız. O evet. Ve gecenin tadını çıkarırız. Gördün mü? Olan bitenden haberdar olmak bu planın işleyişini bozacaktır.
<laughs> Evet, sanırım haklısın. Vay canına. Bu da neydi?
Çekim kuralları.
<laughs> Kırmak istemiyorum da sen dene.
Bu hiç iyi değil.
Görünüşe göre bu böcekler kendilerini zorlu bir durumda buldular. Peki ya böceksiler ne alemde? Acaba onlar çekim kurallarını daha iyi yönlendirebilecekler mi? <laughs>
O yüzden beni artık araba yolunun orada göremezsiniz. Sonra Chelsea ile çıktım. Ah tanrım, kabuğu öyle yuvarlaktı ki. Uzaktan meşe palamuduna benzer.
<laughs> Bu sana çekici mi geliyordu? Bana çekici gelen geniş göğüs kafesi sadece.
Göğüs kafesi de fena değildir. Ama ben iki uzun anteni hepsine tercih ederim. Bakın çocuklar, metal bir daire buldum. Küçültücünün bir parçası mı bu?
Hayır, sanmıyorum. Ama elimizde bulunsun. Büyük babam onu başka bir şey için kullanabilir. Ha? Ah, bir vida. Sanırım büyük babam bunu da kullanabilir.
Bunların düz bir çizgi halinde dizilmiş olması sizlere de garip gelmiyor mu çocuklar?
Hayır, paranoyak davranmayı bırak Sid. <laughs> Ve ayrıca uzun anten mi? Ha, birini en çekici yapan şey nedir biliyor musunuz? Bana benzemek. <laughs>
Ne demezsin? Ne? Aa! Aa!
Willow? Ah, çok komik Willow. Kabul et. Ben harikayım.
Wow!
Chaucer, şakalarımı sevdiğini sanıyordum.
Ah,
Hadi ama Sid, sen de mi uçup gideceksin?
hayır sivri zekalı, ben uçamam.
Bir dakika. O haklı. Ha? Ne? Aa! Duramıyorum.
Neler oluyor?
Bilmiyorum ama umarım sona ermiştir. Midem buna fazla dayanamayacak.
Dikkat! Yumuşakça geliyor.
Neden o koca ağzımı açtım ki?
Aa!
Zeki de yakalamış. Bu da ne böyle?
Bu rüzgar.
Hayır, bu bir hayalet.
Bir mıknatıs.
<laughs> Bak şu işe. Görünüşe göre bu çılgın taş işi halletmiş.
Hadi çocuğu alalım, böylece işimiz erken biter.
Zek tam arkanda. Git buradan.
<laughs>
Görüşürüz.
Ne kadar güzel bir sabah. Böyle bir günde kötü giden ne olabilir ki?
Günaydın büyük baba.
Günaydın Zek.
<laughs> Efendim, metalleri istediğiniz gibi yaydık ve işe yaradı. Ve bilin ne oldu? Böceksileri yakaladık.
<laughs> Evet, yani çoğunu.
Ne demek çoğunu?
Yani bilirsiniz, pis kokulu, minik görüntülü olan bir bakıma kaçtı.
Ah, elbette kaçmıştır. Her zaman kaçar. Diğerleri nerede?
Onlar hala bahçede. Onları yakaladığımızı hemen öğrenmek istiyordun. Biz de hemen buraya geldik. <laughs>
Yani onları bahçede korumasız mı bıraktınız? Size neden para ödüyorum?
<laughs> Bilmem biliyor musun ama ödemiyorsun. Sen para alıyor musun?
Kapa çeneni! Oraya gidin ve böceksileri hemen bana getirin. Bu sefer kaçırmamaya da dikkat edin. Oo, o üç böceksi nereye giderse Zek ve Büyükbaba da onların peşinden mutlaka gidecektir. <laughs>
<laughs>
Harika, geri dönüyorlar. Tamam çocuklar, bir daha deneyelim. Son bir defa.
Oo, iyi denemeydi, bir dahaki sefere. Neden bu kadar delirdiğini anlayamadım. Baksana hala buradalar. Mükemmel bir böceksi tuzağı. <laughs>
Evet ama nasıl çalışıyor?
Görevimiz onları kuleye götürmek. Evrenin sırlarını çözmeye çalışmak değil. Neyiz biz? Bilim adamı mı? <laughs>
Evet.
Oh. Ay ay. Gelecek durak Adila. <laughs> Hey, belki de görevler için para istemeliyiz. Şapka falan da takmak istiyorum. <laughs>
Pekala, onlara ulaştığımız zaman bir planın var mı?
Planın mı? Senin bir planın var sanıyordum.
Aslında hayır ama az önce konuşurken senin bir planın var.
Bence önce onları yavaşlatmalıyız.
Pekala, tamam. Şimdi bir plan yapmanın tam zamanı.
Üstünde çalışıyorum.
İlginç. Mıknatısın çekim gücü yüksek. Fazla yakınlaşma.
Partiye hoş geldin büyük baba.
Bunu yakalayacağımızı hiç düşünmemiştim.
Artık Adila'nın bize kızması için bir sebep kalmadı.
Kafamdaki metal parçayı unutmam iyi oldu.
Ha? Benim düşündüğümü mü düşünüyorsun?
<laughs> Oh, evet.
Hay aksi. Ah! Ah! Oh, işler pek de planladığım gibi gitmedi.
Aa, şöyle bir plana ne dersin? Bir dahakine plan yap.
Bu şeyden kurtulmamız gerekiyor. Eğer Adila bizi yakalarsa döver. Bize işkence eder, hatta ev ödevi bile yaptırabilir.
Sen ev ödevi hakkında ne biliyorsun ki?
Hiçbir şey. Ama senin anlatış şekline bakınca işkenceden bile daha kötü bir şey diye düşündüm.
Bu mantığa karşı gelemeyeceğim.
Bir ihtimalle kolunu çekim etkisini yok edecek bir kutuplaşma atımı için ayarlayabilirim. Sabit dur evlat. Hazır olun. Garip. Bu işe yaramalıydı.
İhtiyar şaşırdı.
Durun. Ne taşıyorsunuz?
<laughs> Böceksiler.
Görebilir miyim?
Büyük baba, başka fikirlerin varsa işe yarayan türden tabii, şimdi tam zamanıdır.
Manyetik alanı tersine çevirmenin bir yolu olmalı. Acaba...
Bunun için yeteri kadar para almıyorum.
Hadi ama sen de mi para alıyorsun?
Of. Pekala, büyük tehlikedeyiz biliyorum ama bu harikaydı.
Bilim 101 Zek. Bir mıknatısa yeterince sert vurursan kutuplarını değiştirebilirsin.
En azından tuhaf yan etkileri olmadı.
Ne diyordun?
Elini yüzümden çeker misin lütfen?
Sen de kalçanı kafamdan çek.
O benim değil, Chaucer'ın kalçası.
Kalçama ne olmuş?
Kimin ayağı?
Rahatsız edici derecede yakınız.
Yakalayın.
Hücum!
Aa, geliyorlar. Sid, kıpırda. Dikkat et. Sid, bizi geri döndür. Bir planım var.
Ha, harika. Bize planı daha.
Geliyoruz. Çekilin yoldan. Dikkat et.
Bu kargaşa da ne böyle? Bunlar böceksiler mi?
Ah!
Ve mıknatıs. Bu şapşallar mıknatısı buraya mı getirmiş?
Pekala millet. Çarpışmaya hazırlanın. Oh!
Bu da ne? Aa! Neden? Orada durmasanıza. Gelin bana yardım edin.
Efendim geliyoruz.
Bekleyin efendimiz. Geliyoruz.
Heh, daha neler göreceğim. Gerçekten işe yarayan bir plan.
Ah, bir masaja ihtiyacım var.
Benim de bir masöre.
Neden şikayet ediyorsunuz siz? Bugünkü macera manyetik çekim konusunda harika bir ders niteliğindeydi.
Çekim mi? Aklıma geldi de. Size hiç ikiz böceklerden söz etmiş miydim? Şaşı bak şaşır gibiydi.